Yani Yıldız Hanım zaten vurgulanması gereken noktalara değindi.
Evet.
Yani ana başlıklara değindi. Fakat tabii bugün TÜİK'in açıkladığı bu gelir ve yaşam koşulları araştırması 2021 rakam 2021 araştırması bu. Ama baz alınan yıl 2020. Yani bir önceki yıl baz alınarak hesaplanıyor. Bu çalışma yapılıyor. Orada bakınca bir miktar böyle sanki yoksullukta bir azalma, gelir dağılımında bir iyileşme var gibi gözüküyor ama tabii TÜİK'in bütün istatistikleri açıkçası çok ciddi bir tutarlılık ve güvenilirlik testinden geçmesi gerekiyor. Yani mesela şimdi burada 2020 yılı pandeminin en yoğun hissedildiği yıl. Baktığınız zaman 2020 yılında işsizlik oranında bir artış var. Açık işsiz sayısında yaklaşık 400 binin üzerinde bir artış var. İş, bakın 2020'de yaşadığımız önemli olaylardan birisi de şuydu. İşbaşı yapmaya hazır, çalışmaya hazır ama iş aramayan, yani bir şekilde iş gücünün dışına çıkmış, umudunu kaybetmiş, vazgeçmiş kişilerin sayısında da yaklaşık 2 milyona yakın bir artış var.
Umudunu kaybetmiş, iş aramaktan vazgeçmiş insanlar var.
Yani geniş işsizlik oranında ciddi bir artış var. Ve aynı zamanda hatırlayın, hükümet doğrudan gelir desteği konusunda çok bir adım atmadı 2020 yılında. Hep insanları borçlandırmaya, kredi kullanmaya teşvik etti. Şimdi böyle bir ortamda gelir dağılımının iyileşmesinden, yoksulluğun azalmasından nasıl söz edilebilir?
Eşyanın tabiatına aykırı bir durum var orada da.
Hatta Dünya Bankası'nın 2020 yılı için yapmış olduğu bir çalışma vardı. 2020 yılı ile 2018 yılı arasında ve ilk defa bu 5,5 dolar eşiğine göre yoksullukta çok ciddi bir artış, yani %8'lerden %12'lere kadar çıkan bir artış vardı. Ve 2018-2020 arasında da <clears throat> 3 milyon 200 bin kişiye yakın bir yoksul sayısında artış vardı. Şimdi bunlar ortadayken, tablo böyleyken, yani TÜİK'in bu tür rakamlar açıklaması tabii çok ciddi bir çelişki. Ama sizin de dediğiniz gibi zaten hani şeyi bir veri bile alsak, bakın hani bu rakamları veri bile alsak tablo çok ortada. Yani şimdi mesela bu medyan gelirin %70'ine göre ölçülen bir yoksulluk şeyi var. Orada eşik ne biliyor musunuz? Eşik aylık 1637 lira. O yıl asgari ücret 2325 lira. Yani asgari ücretin %70'ine ancak ulaşılabilen gelir düzeyinde gelir alan 24 milyon insan var. Bakın 24 milyon insan var. Şimdi Düşünün yani şimdi tablo böyle. Hani burada diyelim ki oran 29'dan 28 küsura düşse ne olur, düşmese ne olur? Yani gelir düzeyleri zaten çok çok yetersiz. Şimdi hatta mesela şeyin,
Üstüne bu 24 milyon okur yazar da değil.
evet tabii esas yoksulluk bir o kesimde, ciddi anlamda o kesimde.
Yani
Mesela ilk yani en aşağıdaki %10'luk dilimde toplam ortalama gelir yıllık ne kadar biliyor musunuz? 8600 lira. 2020 yılı için konuşuyoruz. Aylık da 717 lira. İlk %10'luk dilimden bahsediyoruz. Yani geliri böyle %10'luk dilimlere ayırırsak ilk en alttaki %10'luk kısımda. Şimdi baktığınız zaman tablo ortada. Maddi yoksulluk rakamlarını siz verdiniz ama mesela evden uzakta bir hafta tatil ihtiyacını karşılayamayan oranı %89.
%90.
%90. Şimdi yani karşılayamıyorum diyor. Bu nerede? Bu da şurada. Yani onun da altını çizeyim. Yine böyle medyan gelirin %60'ını alan, yani yoksul diyeceğimiz kesimde. Yoksul diyeceğimiz kesimde %90 civarında. Mesela beklenmedik harcamaları karşılayamıyorum diyen %60 civarında. Isınma ihtiyacı %47 oranında. Yine iki bir günde bir et tavuk yiyemeyen, yani o %60'lık dilimde %70 civarında. Yani şimdi ben şunu da söylüyorum. Bu aslında bu yoksullukla ilgili artık çok da rakam kullanmak istemiyorum. Yani görüntüler, manzaralar rakamları zaten anlamsız kılıyor. Yani şimdi pazarlardan atık gıda toplamalardan tutun, ekmek kuponları artık şimdi ne oldu? Ekmek karneleri eleştirilip durdu değil mi?
Askıda ekmek, bayat ekmek sepetine dönüşmüş durumda ya.
Aynen öyle o.
Bayat ekmek diyor, 1 lira diyor.
Yani
Bayat ekmek sepeti kurulmuş fırınlarda.
aynen öyle. Yıllarca ekmek karnesine laf edildi savaş koşullarındaki. İşte şimdi kendi belediyeleri ne yapıyor? Ekmek kuponu dağıtıyor. İşte şimdi yoksulluk
askıda ekmek de zaten iktidar ortağı Sayın Bahçeli'nin fikri
tabii Bahçeli'nin projesiydi.
Tabii onun fikri.
yani.
Yani yoksulluk intiharları başladı. Yani bunlar artık zaten durumun vehametini açıklıyor. Ama ben özellikle de hani bu rakamlardaki hem çelişkiye hem de rakamları baz alsak bile durumun çok çok daha ağır olduğuna işaret etmek için
Evet.
Aslında bu rakamlar bile CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun ısrarla TÜİK kapısında da söylediği derin yoksulluk meselesinin artık ülke gerçeği haline geldiğini gösteriyor.
aslında.
Yani makyajlı olmasına rağmen.
Aynen aynen.
Tabii.
Aynen.
Şimdi tamam, sorunlar bunlar da bu işten nasıl çıkılacak?
Bu birkaç şey söyleyeyim yoksullukla ilgili.
Tabii buradan devam edip ama onun da cevabını alayım sizden. Buyurun.
Tabii yoksulluk hem yaygınlaşıyor hem derinleşiyor. Yani bu kadar yüksek enflasyon olduğu bir yerde, alım gücünün bu kadar azaldığı bir yerde yoksulluğun artmaması mümkün değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası olarak Türkiye'yi geziyoruz. Orada da işte
Çok canlı canlı tanıksınız siz birçok şeye.
bütün toplumsal kesimlerle, ticaret erbabıyla, esnafla, ziraatçiyle, vatandaşla hepsiyle birebir görüşüyoruz, konuşuyoruz. Onların ağzından dinliyoruz yani sorunları birebir. Bir laf vardır Türkçe'de, bir dokun bin ah iş diye, aynen öyle.
Evet.
Bakın gene pandemi dönemi de aslında çok belirleyici oldu bugün içinde yaşadığımız koşullarda. Pandemi dönemini Türkiye tamamıyla dünyanın en az destek veren ülkelerinden birisi. OECD ülkeleri arasında en az destek veren iki ülkeden birisi. Bütün o bir dönem hep hesaplamalar yaptı Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı. İşte belli 661 milyar Türk lirası gibi rakamlar açıkladılar. Bunun %80'i
Kredi.
vergi ve sigorta primlerinin ertelenmesi, borçların yeniden yapılanması, yeni kredi verilmesi gibi. Tamamen borçluk üzerine. Vatandaş para kazanamadıktan sonra nasıl ödeyecek borcu? Sadece onun altında kalan o %20'lik kesimden bir para verildi. Orada da bütçeden çıkan para toplam 9 milyar Türk lirası. Gene verilen paralar da işsizlik sigortası fonundan ve sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı teşvik fonundan verildi. Halbuki böyle yerde yapılması gereken bütçeden para verilmesidir. Bütün Avrupa ülkeleri kişi başına, hane halkı başına işte para verdiler. Amerika'da para verildi 1800 dolar, Avrupa ülkelerinde hepsi vatandaşlara çek yolladılar.
Evet. Evet.
O parayla niye ekonomiyi de hem bir taraftan ekonomiyi canlandırıyorsunuz, hem bir taraftan da ekonominin olumsuz yani giden o sürece karşı insanları ayakta tutuyorsunuz. Yani orada şunu gördük. Esnafın durumu perişan, KOBİ'lerin durumu özellikle küçük ölçekli baktığımızda mikro ölçeklerde son derece sıkıntılıydı. Birçoğu kapatmış, kapatmayanlar işten eleman çıkarmış. Eskiden gidiyoruz diyor, eskiden orada 5 kişi çalışıyordu dediler. Şu anda bir kişi çalışıyor. Öbür 4 kişiyi çıkartmak zorunda kalmış. Ve bir kısmı da devam etmiş işe ama dediler ki şöyle ifade ettiler bize. Bizim kıyıda biraz kenarda kıyıda paramız vardı. Hani yarın öbür gün işimizi büyütmeyi planlıyorduk onunla.
Birikim gitti.
Ancak onu harcadık, ancak o sayede ayakta kaldık dediler. Yani bu kadar sıkıntılı bir dönem, üstüne işte bu gelen yüksek enflasyon vatandaşı perişan etti. Rakamları siz de verdi, Yıldız Hanım da verdi, İbrahim Bey de verdi. Ben tekrar o rakamlara girmeyeyim ama ortadaki sorun gerçekten çok ciddi bir sorun. Bir de bu geçmeden hemen bu şeyle ilgili, bu TÜİK'le ilgili. Bakın hep TÜİK'in rakamlarını konuşuyoruz. Rakamların güvenilir olmadığını söylüyoruz.
Çünkü yarın memur da, işçi de, emekli de bu rakamlara göre zam artışından faydalanacak.
Bakın son 3 yıl içinde 4 TÜİK Başkanı görevden alınmış. Şu anda 5. TÜİK Başkanı görev yapıyor.
Cumhurbaşkanı kararnamesine göre TÜİK başkanları normalde 4 yıllığına görev yapması gerekirken 4 kişi alınmış, 5. görev yapıyor. Son 2 yıl 10 ay içinde 3 Merkez Bankası Başkanı görevden alınmış. Şu anda 4. Merkez Bankası Başkanı görev yapıyor. Son 1,5 yılda 3 Hazine ve Maliye Bakanı görevden alınmış. Alınma, görevden af talebini biliyorsunuz. Onun da bir kendine göre bir şey var.
Tabii tabii.
İşte görevden af talebi diyorlar.
Yani bir terminoloji oluştu. Tabii.
Ondan sonra işte oradan da evet affedildi deniyor. Şu anda 4. bakan görev yapıyor.